Pandemi sonrası biz e, psikososyal olgunlaşma yahut da manevi olgunlaşma olarak e, tanımlayacağımız e, çalışma şöyle. E, biz e, Nisan ayında aşağı yukarı e, altı bin üç yüz on sekiz kişi üzerinde e, pandemi sonrası e, e, olgunlaşma sürecini nasıl etkiliyor pandemi diye olgunlanma başladığımız zaman bir e, anket çalışması yaptık. Daha sonra kitap haline getirdik. Bunu bütün e, ilgili yerlere gönderdik. Sayın Rektörümüze de büyük ihtimal ulaşmıştır. Orada e, Covid on dokuz pandemi sonrası e, psikolojik süreçler, algıları inceledik, kaygıları inceledik, korkuları ve e, olgunlaşmayı inceledik. Olgunlaşmada altı tane soru vardı. Bu travma sonrası büyüme ölçeği var bizim psikiyatride kullandığımız. Ondan aldığımız altı tane soruyu buradaki altı bin küsür kişiye sorduk. E, ve şu e, yaşamda önem verdiğim şeylerin öncelik sırası değişti diyenler yüzde elli dokuz yükseldi. Manevi konulara olan ilgim arttı diyenlerin oranı yüzde kırk dokuz yükseldi. Zorlukları göğüsleyebileceğimi anladım diyenlerin oranı yüzde elli altı yükseldi. E, olayları olduğu gibi kabullenebiliyorum diyen olanlar yüzde elli altı çıktı. Yani bu toplumda bunları eskiye göre değişim yaşayan kişiler, e, ilişkilerimin daha e, çok emek sarf ederek başladım diyenler yüzde kırk sekiz oranında ve elimdeki, elimdekilerin kıymetini daha iyi anladım diyenler yüzde yetmiş dört oranında. Bu altı tane kavramın bizim kültürümüzdeki karşılığı iki kelime aslında, biliyor musunuz? E, sabır ve şükür bak. Burada yani manevi konulara ilgim arttı, zorlukları göğüsleyebileceğimi anladım. Yaşımda, e, yaşamda önem verdiğim şeylerin öncelik sırası değişti. Bunlar hepsi de böyle dayanıklılık eğitimi özellikleri, sabır ve tahammül eğitimleri, e, olayları olduğu gibi kabullenebilmek ve e, kişilerin elindeki, elindekilerin kıymetini daha iyi anladığımda şükür ve kanaat özellikleri. Yani toplumda aslında bu bütün dünyada e, büyük ihtimal benzer yönde gelişme sebebi oldu bu. İnsanların zihinlerinde bu altı tane soruya e, kötü, e, böyle gaflet içerisindeki, bunların farkında olmayan insanlara altı soruda elimden gelenlerin kıymetini anladım diye sahip olduğun şeyin kıymetini bilmek, işte başkalarının haklarına önem gösterebilmek gibi özellikleri öğretebilecek sonuçlar ortaya çıktı. E, bu e, altı bin küsür kişi, biz şimdi bunun altı ay sonra tekrar yapacaktık. Fakat pandemide e, yeteri kadar e, <clears throat> bir e, düzelme, yani binlerin altında sabit kalsaydı yapacaktık. Biraz bir erteledik o nedenle ve bu şekilde pandemi sonrası bunun ne kadar bunlar kalıcı devam ediyor ona bakarak e, bunu onu da ikinci aşamayı da e, daha sonra yayınlayacağız. Dünyada e, biraz kriz yönetiminden ben bahsetmek istiyorum. Kriz yönetiminde ne vardır? Kriz yönetiminde psikolojik etkenler var. Bak, birincisi psikolojik etkenlerin kişi ve kurumların kriz planlamasının olması kriz yönetiminde. Bu genel, yani insan, hatta kriz yönetiminde psikolojik faktörler çalışan bir iktisatçı, şey, pardon bir psikolog e, e, Nobel Ekonomi Ödülü aldı. Bu iki binli yıllarda. Bu kriz yönetiminde psikolojik faktörler çalışan böyle bir çalışma yapıldı ve o işte oradaki çalışmaların sonucunda birincisi kriz planının olması, ikincisi risk hesaplamalarının yapılması ve risk yönetiminin çalışılması ikinci. Yani kişi kriz, risk analizi yapıyorsa krizden önce krize hazırlıklı var demektir. Üçüncüsü kriz öncesi güçlü ve zayıf yönlerinin bilinmesi kişinin. Yani bu psikolojik SWOT analizi olduğu gibi böyle sosyal SWOT analizleri de gerekiyor bir toplumda. Bir yönetimde, şirketlerde öyle, ülke yönetiminde öyle muhakkak SWOT analizi yapılması lazım. Bağımsız gözlemciler ve denetçiler tarafından. Dördüncüsü krizi yönetirken fırsatların ve tehditlerin hesaplanabilmesi. İşte bu SWOT analizinin güçlü yönler, zayıf yönler, imkanlar, fırsatlar, tehditler gibi kriz yönetirken fırsatların ve tehditlerin hesaplanabilmesi. Beşincisi olacak, birinci, beşinci olarak da bir krizi kazanıma dönüştürecek pozisyon alınması gerekir krizden önce. Yani kriz hesap plan yapmak yeterli değil. Ona yönelik pozisyon almak. Ve altıncısı kriz olduğunda kırılmalar en zayıf noktalardan olduğu unutulmamak, bilmek. Kriz olduğunda zincir gibidir hayat. Zincirden en güçlü yeri zincirin en zayıf halkasıdır. Kriz olduğu zaman kopma ve kırılmalar oradan olur. Bir fırtınada kopma ve kırılmalar önce ağaçların kır, kır, zayıf ve kuru dallarında olur. Yani bu nedenle krizde de zayıf noktalardan kırılma olur. İşte hastalıkta da ne oluyor? İşte bağışıklık sistemi zayıf olanlardan başlıyor. Bunun gibi yedincisi de burada so, e, krizde hiçbir şeyin kendiliğinden hasar bırakmadan düzelmeyeceğini bilmek. Yani krizle ilişkiyi fırtınayla ilişki gibi karşılayabilmek. Fırtınayla ilişkimizde ne vardı? Fırtınayla ilişkimizde fırtınaya eğer siz yağmur, fırtına, kar geliyorsa, eğer hazırlık yapmamışsan, odunu kömürün yoksa, eğer evinde ısınmayla ilgili tedbirler almamışsan, eğer kişi bununla ilgili plan hazırlık yapmadıysa, kıştan yazdan kışa hazırlık yapmadıysan kar, kış fırtına geldiği zaman e, şeye dönersiniz. Kişi yak, zayıf yakalanırsınız ve perişan olursunuz. Aynı bunun gibi fırtınayla ilişkimizde nasıl biz e, fırtına gelecek diye tedbirimizi alıyoruz. İşte krizde önceden önlem alabilmek, geldikten sonra da rutin işimize devam edebilmek, rutinden kopmamak. Eyvah hep kar geldi, fırtına geldi, ne olacak halimiz diye oturup da devamlı karı ve fırtınayı düşünmüyoruz. Aynı şu andaki krizde de biz bakıyoruz, ben e, televizyonlardaki böyle enfeksiyon hastalıkları uzmanlarına bakıyorum. Yani onlar enfeksiyon hastalıkları yönünden anlatıyorlar. Medikal yönünü anlatıyorlar, tıbbi yönünü ve onlar haklı, onlar onu söyleyecek tabii ki. Ama e, Covid on dokuz raporunda Çin'in kriz diyor, e, enfeksiyon hastalıkları medikal bir hastalıklardır ama e, pandemi, biz pandemiyi e, işbirliğiyle düzelt, yendik de diyor, yazıyor. Ve pandemi psikolojik et, e, psikolojik bir fenomendir pandemi. Bu nedenle pandemi uzmanları var. Halk sağlığı uzmanları epidemiyolog olarak pandemi uzmanları olarak çalışıyor. Salgın uzmanları. Bunların daha çok olayı e, e, toplumu bilgilendirmesi gerekir. Sadece medikal boyutta anlattığın zaman işte şöyle şöyle ölüyorsun, şöyle ol, mahvoluyorsun, böyle perişan oluyorsun dedikçe insanların kaygısı artıyor. Bazı yani umursamaz insanları düzeltmeye çalışırken bütün toplumun ruh sağlığı bozuluyor. Bunun için insanların rutinden kopmayacak şekilde, e, abartılı bir şekilde bu e, virüs haberlerini vermek yerine e, virüsle ilgili şu önlemleri alın, ondan sonra e, rutin işinize devam edin mesajının verilmesi gerekiyor. Kriz yönetiminde bunu yapamazsak eğer pandemi yanlış yönetmiş oluruz. Bu sefer de pandemiden sonra post pandemik e, psikiyatrik hastalık patlaması olabilir ve dünyada bunun öncülleri var. Yani mesela pandemide ne, ne oldu? Daha az ekonomik refah oldu şu anda. Daha az psikolojik refah oldu. Daha az fiziksel rahatlık oldu. Ee, daha az sosyal ilişkiler oldu. Daha az güven oldu. Daha az mutluluk oldu. Diyanet İşleri Başkanımız da söyledi aynı şeyi bak. Bilimsel olarak onun te, baş, Sayın Başkanımızın söylediklerini doğruluyor bilgiler. Daha az mutluluk oldu, daha az eğlence oldu ama buna karşı ne oldu? Daha fazla yoksulluk oldu. Daha fazla gelir adaletsizliği, eşitsizliği oldu. Daha fazla sağlık sorunu, daha fazla sosyal izolasyon, daha fazla yalnızlık, psikolojik izolasyon, daha fazla gelecek kaygısı, daha fazla ölüm korkusu, daha şiddetli olaylar, daha sık depresyon, panik ve sosyal sorunlar ortaya çıktı. Bunun için e, pandemiden sonra bizim e, pandemi sonrasına da hazırlık yapmamız gerekiyor. Pandemi o şekilde öyle veya böyle inşallah geçecek er geç. Ama geçtikten sonrasını ne yapacağımızla ilgili pandemi tedbirini almazsak hiçbir e, hiçbir pandemi, hiçbir salgın, hiçbir kriz hasar bırakmadan geçmez. En az hasar e, olanlar Krizi doğru yönetebilenlerdir. Doğal akışında bırakırsanız e, krizi, e, bu kolu kırık insanın e, kendi kendine iyileştirmesi ne olur? İyileşir ama kol e, kırık kalır, topal kalır, sakat kalırsınız. Onun için böyle durumlarda muhakkak bir kriz müdahalesi gerekiyor. Krizi doğru yönetmek, daha az hasarla yönetmek gerekiyor. Bu kriz doğru yönetiliyor mu? Daha az hasarla yönetilebilecek mi? Sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın şu anda kriz yönetimi planları ve bununla ilgili tavsiyede bulunanların en önemli çıkardıkları dersler bunlar. Bu nedenle bizim krizde zaten iki bin on sekizde Manchester Üniversitesi'nin yaptığı bir büyük bir çalışma vardı, yalnızlık çalışması. Burada toplumun ilginçtir o Manchester Üniversitesi'nin elli beş bin B B C ile birlikte yaptığı, e, internetten bulabilirsiniz Manchester Üniversitesi'nin. Orada e, e, gençlerde yüzde on altı yirmi dört arası gençlerde yalnızlık oranı, dijital izolasyon vardı onlarda. Dijital izolasyon oranı yüzde kırk, sosyal izolasyon. yetmiş beş yaş üstü yüzde yirmi yedi ve İngiltere'de e, iki bin on sekiz İngiltere bir açıklama yaptı. Yalnızlıktan sorumlu bakanlık kurma kararı verdi. İngiltere, İngiliz, İngiltere e, Birleşik Krallık Başbakanlık Ofisi'nin açıklaması var bu konuda. Yani bunun için dünyada zaten krize, krizde, kırıl, Batı medeniyeti bir krizdeydi zaten. Bence Batı medeniyeti eğer tedbir almazsa bu krizin kötü sonuçları ortaya çıkacak. Bakınız, Roma en büyük yenilgisini ne zaman aldı? Ondan sonra Roma çöküşe geçti. Roma e, tam böyle e, <clears throat> Kartacalılara karşı savaşırken büyük bir veba salgını çıkıyor. Ve veba salgını da Kartaca giriyor, Roma'yı dümdüz yapıyor. Ondan sonra e, İstanbul'da da aynı bin beş yüz ellili yıllarda e, bu nübüvvetten önce büyük bir veba salgını çıkıyor. Bizans'ta nüfusun yarısı yok edildiği söyleniyor, yok olduğu söyleniyor o zaman. Ve böyle bir dönemden sonra o Roma çöküşü başladı. Şu anda Roma'yı çökerten veba e, mikrobu olduğu gibi e, insanı da e, şu anda Batı medeniyetini eğer önlem alınmazsa bu e, çökertecek şu andaki pandemi. Çünkü Batı medeniyeti zaten krizde. Dört tane zayıf noktası vardı. Kaliforniya sendromu diyoruz bak. Birincisi hedonizm. Zevki ego ideali seçmişti. Onun için şu anda pandemi karşıtları var. Böyle aşı karşıtları var. Onlar özgürlük tutkunu, hedonist kişiler. Yani özgürlüğümüz kısıtlandı, biz buna tahammül etmiyoruz diyerek e, inanmak istedikleri aşı aleyhtarı bilgileri hemen inanıveriyorlar. Maskeye ne lüzum var diyorlar. Yani bunun hiçbir bilimsel kanıtı olmadığı halde bunu diyorlar ve bu aslında inanmak istediklerine onun tehlikeli değil deyip e, konforları bozuldu çünkü. Bedeni rahatları bozuldu, psikolojik rahatları bozuldu. Kaliforniya sendromunun ikinci belirtisi egosentrizm, narsizm var.
Ego öyle yükseldi ki insanlar yani ben merkezli yaşıyorlar. Sadece dünya kendi etrafında dönüyorlar. Dünyanın ötekisinin farkında değil. Eş, mesela Almanya'da literatüre girmiş bir vaka var. yetmiş yaşında iki kişi, yetmişin üzerinde iki kişi karı koca mektup yazıp intihar ediyorlar. Mektupta doğal gazı açıp intihar ediyorlar. Mektupta şu yazıyor. E, üç buçuk aydır kapımızı kapıcıdan başka çalan olmadı diye. Yani yalnızlık küresel sorun şu anda. Özellikle Batı medeniyeti ve onun etkisinde kalanlarda. Üçüncüsü yalnızlık, yabancılaşma ve yalnızlık duygusu ortaya çıktı. Dördüncüsü mutsuzluk ve depresyon ortaya çıktı. Bu dört bulgu, Kaliforniya sendromunun bu dört bulgusu Batı medeniyetinin zayıf noktasıydı. Buna karşı önlemler almaya çalıştı Batı. Mesela iki binlerde bu mutluluğu, refah seviyesi yükseldi. Maddi refah seviyesi yükseldi ama manevi refah seviyesi yükselmedi. Şiddet arttı, intihar arttı, olaylar arttı. Bütün bunların artması üzerine Batı nereye gidiyoruz diyerek e, bir e, Penn State Üniversitesi'nde Seligman ve ekibine e, bir grant verdiler. beş milyon dolarlık hibe. Ve üç sene çalıştı iki bin beş iki bin sekiz. iki bin sekizde bunun e, sonrasında mutluluk bilimi, yani resmi adı pozitif psikoloji diye bilim dalı e, açıldı ve bunun kongreleri yapıldı. Halen de yapılmaya devam ediyor. Pandemi öncesi Avustralya'da yapılmıştı. Şimdi bu kongreler devam ediyor. Burada da buna karşı iki bin on beş yılında Harvard Üniversitesi bunu ders olarak koydu. Ders materyalini inceledim. Aldım ben bu ders materyalini de. E, bu, e, ders materyalinde ne öğretiyor biliyor musun? Bizim Anadolu bilgeliğini öğretiyor. E, İrfan medeniyetimizi öğretiyor. Doğu bilgeliğini öğretiyor. Ne diyor? İşte yardımlaşma diyor, paylaşma diyor, minnettarlık eğitimi diyor. E, diğer taraftan e, şeyde diyor, e, küçük şeylerden mutlu olabilmek diyor, e, sahip olduğun şeylerin kıymetini bilebilmek diyor. Biraz önce travma sonrası olgunlaşma sürecinde okuduğum kavramların toplumda yüceltilmesi gerekir diyor. Bu terk edilmiş e, değerlerimizin yeniden inşası hareketidir. Bunu kitap haline getirdiler. Biz de iki bin onlu yıllarda onu basmıştık o kitabı. E, mesela pozitif psikoloji diye. Yani burada on adımda duygusal zeka eğitimi tarzındaki yirmi birinci yüzyıl becerisi kabul edildi bunlar. Bak, duygusal zeka eğitimi yirmi birinci yüzyıl becerisi kabul edildi. Bunun için buradan hareketle bizim e, duygularımızı yönetip, duygularımız artık bilimsel bir kategoridir. Nörobilim bunu gösterdi. Nöro, e, beynimizi e, eğitebilmek demek aslında nefis terbiyesi dediğimiz bizim kültürdeki şey. Duygularımızı, arzularımızı, dürtülerimizi yönetebilmek. Yani özgür ol, zincirleri kır, duvarları yık, canın istediği gibi yaşa diyen kimse aslında kendi arzu ve dürtülerinin tutsağı oluyor, kölesi oluyor, onun esiri oluyor, özgür olmuyor. E, bunu da biz e, e, burada e, görmüş oluyoruz.
Pandemi bize bunu da öğretti. Yani bu nedenle e, Yale Üniversitesi mesela iki bin on sekizde mutluluk bilimini ders olarak koydu. Hem Yale hem Harvard ne dedi biliyor musunuz? Çığır açan ders. Yale tarihinde şey, mut, e, en çok popüler ders olarak bin iki yüz kişi tercih etmiş ve e, böyle büyük sınıf olmadığı için birkaç bölüme ders ayırmışlar. Yani bu ciddi şekilde toplum ihtiyaçla ilgili bir şey. E, Bristol Üniversitesi de İngiltere'deki iki bin on dokuzda intihar salgınına karşı mutluluk dersi diye koydu. Biz Üsküdar olarak iki bin on üçte pozitif psikoloji dersini koymuştuk. Biz burada tabii şansımız bir davranış bilimleri odaklı bir tematik üniversite, sağlık odaklı tematik üniversite olmamız nedeniyle elimizde ve hastanenin olması nedeniyle yeterli kadro vardı. Çok güzel e, pozitif psikoloji derslerini koyduk ve ön test, son testleri ya-, yaptık. Bunları yayınladık. Paris'te bir kongrede sundu bir grup arkadaş, bir grup arkadaş, e, Osaka'da şeyde sundu, e, e, Japonya'da sundu ve burada yüzde yirmi duygusal zekanın arttığını gördük dersten sonra. Babamla aram düzeldi, arkadaşımla aram düzeldi, madde kullanıyorum bıraktım, kendimle savaş bar-, barışık oldum diyen şeyler, e, örnekler gördük. Ve burada sonuç olarak ben şunu, e, söylemek istiyorum. Tehlike mi fırsat mı bu pandemi? Özgürlüğümüz kısıtlandı ama doyum erteleme becerimizi geliş-, gelişebildi. Bedeni ve ruhu rahatlığımız azaldı ama kendimizi geliştirmek, aile bağlarını güçlendirmek için daha çok zamanımız oldu. Haz ve hız odaklı yaşantımız kısıtlandı ama yeni ilgi alanları keşfedebildik. Tabii bu ders çıkarabilenler için. Bazı haklarımızı kullanamadık ama hak, ba-, başkalarının haklarının varlığının var olduğunu da fark ettik. Doğaya daha çok hoyrat, çok hoyrat davranıyorduk ama küresel kirlenme, iklim değişikliği ve Covid esnasında mesela İstanbul'dan Uludağ gözükebildi. Demek ki bizim, e, bizim ekonomik hareketlilik, sosyal hareketlilik çevreyi kirletiyormuş, havayı kirletiyormuş. Daha, e, Yunuslar Haliç'e girebildi o pan-, tam pandemi, e, karantina olduğu dönemde. Bütün bunları gördük. Yani bu demek ki doğaya karşı çok hoyrat davranıyormuşuz. Bunları, e, bunları düzeltmemiz gerekiyor. Ekonomik büyüme maddi refahın yeterli olmadığını, manevi refahın da önemli olduğunu öğren-, öğrendik. Tabii öğrenebilenler, ders alabilenler için. Travma sonrası büyüme olarak tanımlanan dünyadaki dezavantajlı ve temiz suya bile ulaşamayan milyarları fark edebilmeyi sağladı bize. Bencilliğimiz azaldı ama hedonizmimizi sorgulama, gelir adaletsizliğini, eşitsizliğin sonuçlarını düşünebilme gibi bize yeni bir yaşam felsefesi fırsatı sundu. Onun için biz insanlık olarak, eğitim sistemimiz olarak yeni bir yaşam felsefesi fırsatını yakaladık. Bunu, bu fırsatı değerlendirelim lütfen. Eğitim sistemimiz bu fırsatı değerlendirsin. Şu anda insanlar aç, susuz.
Eğitim sistemi demek yani insanlara sadece akademik başarıyı öğretmek değil, sadece eğitim sistemini öğretiyor. Şu anda kapitalist ahlakı öğretiyor. Zeki ve başarılı ol diyor. Şu anda yani şu anda işte bir değerlerle ilgili çalışmalar yapılıyor ama bu değerlerle ilgili çalışmalar değer eğitimiyle olmuyor. Değer içerikli eğitimle oluyor. Yani matematiğin, fiziğin içerisinde kişinin, insanların kafasındaki sorulara çözüm üretebilmek. Onun için ilmi kelamın lise seviyesine, ortaokul seviyesine, ilkokul seviyesine hatta anlatılabilirliğini sağlamamız lazım. Bunu sağlarsak insanlar inançla ilgili sorularını kafasında çözerse amelle ilgili e, eylemler daha sonra geliyor. Yani şu anda insanlık Medine döneminde değil, Mekke döneminde insanlık. Onun için temel varoluş sorunlarını çözmemiz lazım insanların. Bu, bunun için bu pandemi bize fırsat sundu. Yani psikoloji, e, beş tane özelliğimiz bozuldu. Özetle bir son sözüm olarak bunu söylemek istiyorum. Psikolojik iyi oluşumuzu, özgürlüğümüzü, bedeni rahatlığımızı, sosyal ilişkilerimizi olumsuz etkiledi. Ölümün yakın olduğunu hissettik ama bize üç tane hediye verdi bu pandemi. Biri serbest zaman, diğeri psikolojik sağlamlık ve dayanıklılık eğitimi fırsatı, yani dayanıklılık eğitimi, sabır eğitimi fırsatı. Üçüncüsü de terk ettiğimiz insani ve evrensel değerlerin yeniden e, inşası fırsatı. E, bunu e, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani demek ki zeki ve başarılı insan yetiştirmek değil amacı, amacımız, e, aynı zamanda da iyi insan yetiştirmek. Pozitif psikoloji e, öğretisinin teorik temeli iyi insan yetiştirmek. Beni bazen bazı e, böyle tıp fakülteleri, psikoloji bölümleri e, iyi psikolog nasıl olunur yahut da iyi e, hekim nasıl olunur diye çağırıyorlar. Ben orada söylediğim şu söz var. İyi e, psikolog olmadan önce, iyi hekim olmadan önce iyi insan olmak gerekiyor. Onun için çocuklarımıza iyi insan olmayı öğretmemiz gerekiyor. İyi insan olmak e, varoluşumuzun kirasıdır. İyi insan olma e, kirasını vermezseniz varoluşuna aykırı davranırsınız ve bunu da e, yaratılış kanunları affetmez. Yani bunu da e, söyleyerek e, ben e, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bütün katılımcılara saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Hocam. Katılımınız.
Rica ederim. Sorun çıkmadı değil mi? Ses, görüntü.
Yok hocam, gayet görüntü de netti, ses de net bir şekilde duyduk. Ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Rica ederim canım. Hoşça kalın. Hoşça kalın.